Merhaba arkadaşlar, ben size bu videomda en garip ayakkabıları göstereceğim. Hadi başlayalım. Ee, ve unutmadan yine yanımda ışık yok ve yine lütfen yorum yapın. Birincisi bu arkadaşlar. Ee, çok garip bir topuklu ayakkabı. Topuklu ayakkabımı tam da belli bile değil. Yani çok tuhaf. Bunu kim giyiyor çok merak ediyorum. Şimdi sırada bu arkadaşlar. Bu pasta görünümlü bir ayakkabı. Bence bu çok tatlı. <laughs> Yani herkes giyebilir. Garip olsa da tatlı. Evet arkadaşlar, şimdi sıra bunda. Bu da çok ama çok garip bir ayakkabı. Bakın bunların mantığı şöyle. Şuraya topuğunuz geliyor. Şuraya kadar ayağınız geliyor. Şurası topuklu olarak sayılıyor arkadaşlar. Bu da çok garip bir ayakkabı. Şimdi sırada bu var arkadaşlar. Bu ayakkabı gerçekten çok garip. <laughs> Yani bunu kim giyer hiç bilmiyorum ama eskiden sanırım atalarımız böyle ayakkabılar giyiyordu. Arkadaşlar bu tavuk ayağı şeklinde topuğu olan bir ayakkabı. E, topuğu haricinde hepsi normal ama topuğu gerçekten çok garip. E, şimdi sırada bu var arkadaşlar. Bu da çok garip bir ayakkabı ve hiç rahat olduğunu sanmıyorum. E, çünkü çoğu ayakkabıların altı e, daha yumuşak oluyor. Bu full demir arkadaşlar. Demirden başka hiçbir yeri yok. Yani var ama yani e, hepsi demir gibi bir şey. Yani çok rahatsız bir ayakkabı olmalı. Bunu kim giyer bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar sırada bunlar var. Bu ayakkabının altına sakız yapışmış gibi görünümlü bir topuğu var. Bu ayakkabının ise ruj ve ruj yere akmış gibi bir e, topuğu var. Bunlar da çok değişikler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sırada bu ayakkabı var. Bu ayakkabı da çok gerçekten çok garip. Yani <laughs> nasıl diyeceğimi bilmiyorum. Siz bunu böyle görünüş sanmayın. Bunların hepsi üç boyutlu arkadaşlar. Arkadaşlar bu da son ayakkabımız. Bu da ayakkabı normal gidiyor ama topuğundan e, kaydırak gibi göründüğü için e, bunu e, çok e, değişik bir model haline getirmişler. Ben bunu da sevdim. Çok tatlı.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, bu e, bundan sonra da herhalde yarın ve sonraki günlerde video çekemeyeceğim. Pazartesiye kadar video çekemem bundan sonra. <laughs> Ama inşallah beğenmişsinizdir. Lütfen yorum yapın ve kanala abone olun.